Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte telefondan nasıl Bedwars oynanır videosu çekiyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle gösterelim. Arkadaşlar bu Bedwars oynamanız için ilk önce sürümünüzün 1.19.70 olması lazım. Ben birazdan o da nasıl indirilir göstereceğim arkadaşlar. Hemen biz Bedwars nasıl sunucuya eklenir oyna diyelim. Sunucuda arkadaşlar gördüğünüz gibi ben ekledim. İsmini Hypixel yaptım sunucunun. Şöyle devam diyorsun arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir ekran çıkıyor karşınıza. Bu bağlantı noktasına dokunmayın arkadaşlar. Buraya Hypixel yazalım arkadaşlar. Şöyle Hypixel. Lütfen sunucu adresini girin diyor. Hemen şöyle gelelim. Play net her pardon play nokta net her olmadı, dur, evet, net her games nokta org arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle. Buradan hemen kaydete tıklıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyna diyelim, kaydet diyelim. Sunucu zaten bende ekli olduğu için arkadaşlar gördüğünüz gibi olmuyor. Ben yanlış yapmışım galiba. Evet, şurasını yanlış yapmışım. Şöyle kaydet diyelim. Sunucu sizde zaten, bak gördüğünüz gibi bilinmeyen harita sunucu ekleyin diyeceksiniz. Bu bak bu benimki arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi. Şöyle görüyorsunuz. Benimkinin şeyi bu Hypixel Playnetter, gördüğünüz gibi. Bak kaydet. Yalnızca güvendiğiniz sunucular. Bunu boş verin. Şöyle gördüğünüz gibi sunucuya katılalım. Hemen. Sadece Bedwars değil arkadaşlar. Diğer bu sunucunun içinde daha farklı oyunlar da var. Hemen şimdi girsin. Gördüğünüz gibi lobby, Dar var, Bedwars. Gördüğünüz gibi her şey var arkadaşlar. Diyeceğim, oynamayacağım. Gördüğünüz gibi sunucu böyle. Hemen şöyle biz çıkalım arkadaşlar. Çıktık arkadaşlar. Şimdi ise ekranda 1.19.70 sürümünü nasıl indirir? Sadece 70 sürümü 1.19.70 sürümünde oynanabiliyor arkadaşlar bu sunucu. Şu an ekranda arkadaşlar hangi siteden indireceğinizi, bu site güvenli arkadaşlar. Ben kendim oradan indirdim. Siz de oradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Bedwars oynamamı istiyorsanız bu videoya 10 like atın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.